Hepinize selam arkadaşlar. Ben Utku Gaming. Bugün sizinle birlikte Granny Chapter 2'dan bottan kaçış yapmayı deneyeceğiz. Hızlıca başlayalım, play dedik. Easy'de oynayacağız. Evet. Uzun zamandır video gelmiyor yine. Bir hafta oldu. Tatil de geldi. Tatilde kanalımı düzene sokmaya çalışacağım. Bu arada da 400 abone olduk. Sizlerin sayenizde. Teşekkür ederim abone olanlar için. Bakalım bottan kaçışı yapabilecek miyiz? Yani Granny 2'yi de bitirip direkt hızlıca Granny 3'ü bitirmek de isteriz. Granny çeşitlerinin hepsini bitmesini isteriz. Bottan kaçacağımız için az eşyaya gerek var. İlk önce bir silah almam lazım. Granny yukarıda, dede orada. Ben direkt şuradan silah bulmaya gideyim. Genellikle silah burada olur çünkü arkadaşlar. Ya da bu ne? Bu uçak için. <laughs> Uçak diyorum. Helikopter için kaçmak lazım. Oh my god. Evet. Bunlara fakiye attık. Dede dede arkamda. Beni gördü. Hemen yatak odalarına giriyorum. Yerden çıkar diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bu işimize yarar. Gelin önümde çıkma. Çek çek çek. Hadi. Ananı satayım. Korktum. Bir kez de çıkma karşımda. Bir kez, bir kez. Çok bir şey istemiyorum ya. İlk defa bu kadar korktum etrafa bakınırken ya. Tamam. Zaten yine oraya gideceğiz ki. Mecbur, mecbur. Ne karşıma çıkarsa onun ebesinin nikahında. Korktum oğlum bak. Artık korkuyorum oyun oynarken ya. Ben daha önümdeki eşyayı almazsa tabii ki korkarım. Şimdi gelin bakalım. Gel bakalım. Kim kimi pompalıyor? Hadi gel.
İnşallah buradan da vurulur. Hop anasını sattı. Dede. Dede neredesin? Dede. Karşıma çıkma. Terledelim ya. Yukarıda mı ki? Yukarıda çıkarsa var ya. Dedeye gelene kadar etrafa bakalım. Elektroşok cihazı buradaymış. Levye işimizi görür. Levye var. Padlock key işimize yarar mı ki ya? Yok. Bu işimize yaramaz. Bu dede otistik mi lan? Anasını sattım. Otistik ya. Kay. Oh! Sen de git. Yuvarlana yuvarlana bir hal oldu anasını sattım ya. Top gibi yuvarlanıyor merdivenlerden anasını satayım. Aç kapıyı şimdi. Heh. Sonunda bot key. 2 dakikam var. Levye. Lan levyeyi göremiyorum artık. Çıldıracağım. Hızlıca aşağı ineceğim. Lan ne aşağısı. İyice kafam karıştı. Şuradaki yeri yaralım. Benzin lazım. Wrench lazım mı? Hiç bilmiyorum. Aç kapıyı. Bekle bizi. Heh, bu da lazım. Şöyle hızlıca onu da aşağı atalım. Benzin tamam. Araba anahtarı da, ay, bot anahtarı da tamam. Ama şey. İki dakika aşağıda doğar mı ki bu? Doğarsa dede doğar. Şimdi bunu dolduralım. Spark plug da var. Spark plug. Ne lazım şimdi? Biri geliyor.
Yat aşağı. Size gelene kadar ben bir yukarı çıkayım. Bir padlock key lazım sadece şu an. Bu lazım mı? Hand wheel. Yok. Hand wheel lazım değil. Padlock key nerede olabilir ama? Yat aşağı. Oh. Bu ne lan? Saf ki. Şimdi ya. Yat aşağı. Gel. Geldi. Padişahım geldi. Oh, yat aşağı sen de bir uyu bakalım. Sıra çocuğunuzu da geberteceğiz. Bekle. Oh, yatın siz burada. Ayağımı da ısır gel. Bacağına soktuğum ya. Oh, ne güzel uyuyorlar ya. Şimdi oradaki mermileri alacağım. Çocuğunuzu delik deşik edeceğim. Ben buradan haz alacağım ya. İsterseniz gebertin beni. Ben o şeyde vura vura haz alacağım orada. Pingim çıktı. Hızlı olmak lazım. Padlock key çıktı. Bak şimdi çocuğunuza vurmak istemem belki. Şu an belki çocuğunuza vurmam. Ama eğer çocuğunuzun yanında direksiyon varsa çocuğunuz geberdi bilin. Silahı almam lazım, silahı. Silah basıyor. Tüh. Bas bas. Şimdi patlattım seni. Buradan da gidebilirim lan. Ben niye uzatıyorum yolu? Gel. Buraya bırak. Sattım gitti çocuk. Aha, vurdum çocuğu. Evet, burada 2 dakika oturacağız arkadaşlar. Bir mermim var. Bir mermiyle hepsini bayıltamam. Bunlar siniri geçer mi ki ya? <clears throat> Ölene kadar geçmez bunların sinirleri de. Bunlar sinirli değil. Oy! Saplandı, saplandı kardeşim yere.
Kalk. Ayağımı ısır. Senin var ya Granny. Adam sur oldu orada, tamam mı? Çin Seddi kurdu adam oraya ya. Çin Seddi kurdu. Resmen yattı oraya, geçirmedi ya, deniz üstü köpürür gibi. Çıldırmalık abi, çıldırmalık. Çin Seddi bu kadar başarılı değildi Metehan'a karşı ya. Bu çocuk yine yaşıyor mu? Bir daha vur. Yerdeki pompalı alamayan çocuktan ne bekliyorsun yani? Son 2 günüm kaldı. Bir ölme hakkım mı var, iki mi? Bir. Bir ölme hakkım var. Bu çocuk yine yaşıyor mu? Öldürdüm çocuk yaşıyor mu yine? Yanına yere öldürdüm o zaman. Yanına yere ben bu kadar şeye girdim. O pompalıyı yine almayı deneyeceğim. Ölürsem ölürüm. Dur. Burada çıkar diye umdum da. Ya Rabbim Allah Allah. Al şu pompalıyı. Yukarı kapı kilitli değildir umarım. Görsen ne yazar? Like bir kalk. Obez misin sen? Hadi yatın siz. Siz ailecek yatın bir uyuyun ya. Son vermelerim. Buraya kendimi burada güvene aldım. Artık son mermilerim. Granny çoktan gelmiş.
Vurmak istemiyorum. Dede yok yanında. Bayatıp eti vereceğim çocuğun eline. Dede öldü. Granny. Koş. Ayağımı ısıracak. Abi siz sur içinde mi yatıyorsunuz? Vallahi çıldıracağım. Adamlar beni bu kadar şey yapmadı. Adamlar sur içinde yatıyor yerde ya. Isırmıyor o beze bak. Senin ben var ya. Yok ki. Yok yok. Bitti oyun anasını satayım. Ben onu nereden bulacağım direksiyon simidini? Ben uçağı mı yapacağım şimdi anasını satayım 2 saat, 2 dakikada. Ne oldu? 2 dakikada uçağı yapayım şöyle huzurunda. Belki bitmiştir. Bot anahtarı var başka. Padlock'ı açalım. Şok tabancasını alalım da. Garanti olsun işimiz. Pompalı mermisi bitti. Şuraya girelim. Evet. Şöyle yapacağız. Ben asla uçağı binmem. Yani ben botun kaçışını yapmak istedim. Ben şimdi resmi tamamlayıp helikopterden kaçarım anasını satayım. Oyun hikaye tersine döner. Ben bunu yapmam. Kendimi öldürürüm yine yapmam. 3 tane parçayı bulmuşum ben. Hepsini bulmuşum. O da gidecek anasının nikahından çıkacak. Ben bu kadar zorluğun içinde bunu buldum, bir de uçağı yapacağım anasını satayım. Oldu. Kapıyı da halledeyim. Üçünden bir anda kaçayım ben anasını satayım. Diyorum ki arkadaşlar büyük ihtimalle şu yukarıda. Yani o direksiyon simidi var ya yukarıda yukarıda. Ben şimdi bunlarla mı uğraşacağım? Resimleri bulacağım. Resimleri bulmak kolay. Fuse'u bulacağım. Sonra oraya gideceğim. Olmaz. Üşenirim ben, yapmam. Direkt ölelim de anasını satayım. Ölüm sonunu yapalım. Ne uğraşıyorum ya. Ben bottan kaçmaya çalıştım. Adam bana helikoptere git diyor resmen ya. Dede bir körsün sen var ya, körsün kör. Haz alıyorum lan sizden.
Hadi sen de bir sur ol bakayım. Oh! Oh! Anasını sattım. Abi resmen anasını satayım sur olmuşlar. Demiş ki ben buradan geçit vermem. Burası benim toprağım demiş resmen anasını satayım ya. Çıldıracağım şimdi. Bir şey doğru dürüst gitmez mi ya? Silah almaya çalışırım. Granny yatar yerde anasını satayım savunur. Vatanı savunur gibi savunuyor anasını satayım Granny de ya. Buradan çekse ne olacak mesela? Buradan çekse. Niye uçağa kadar götürüyorsun beni mesela? Ben uçakta ne yapacağım mesela? Beni anasını nikahını uçağa götürüyor resmen ya. Başka iş yokmuş gibi. Kendimi öldüreceğim ya. Saçma abi, ben de uçağımı bitireceğim. Ben uçaktan kaçmaya çalışsam ne olacak yani? Tamam, amacım bottan kaçmak ama şimdi ben uçağa gideceğim de uçağın kapısını açacağım. Uçağın şeyini ayarlayacağım. Oh ne güzel. Oldu. Kendimi öldürüyorum anasını satayım. Bunlar beceremiyor. Su çek önüme. Kendimi öldüreyim en iyisi. En azından ölüm sonunu yapalım da hikayenin bir şeyi olsun. Hı. Sur gibi yaptınız, şimdi önüme çıkıyorsunuz değil mi? Oldu. Kapat. Anasını satayım. Helikopterin yanında illa bu. Helikopter illa yanında olacak. İlle de yanında olacak. Yanında olmazsa oyun şey oluyor, böyle çıldırıyor. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.